Vatandaşlarımıza ulaşmak zor. Vatandaşlarımız doğru gördükleri, karar verdikleri, inandıkları adayları mümkün olduğu kadar artık kendi işlerinde birbirlerine de tanıtma gayreti içerisine girerlerse, bu konuda da bize yardımcı olurlarsa, çünkü bu bir sadece bizim bireysel gayretimizle olmuyor. Programın başında da söylediğimiz gibi esasında bizim adaylara kendimizi tanıtma gayretimizden ziyade, vatandaşlarımıza kendimizi tanıtmamıza gayretimizden ziyade vatandaşlarımızın da bu konuda ciddi manada araştırmalar yapması lazım. Çankaya'da en çok da ben buna güveniyorum. Çünkü Çankaya'daki bölgesel olarak potansiyel nedir? Okuyan, araştıran, sorgulayan.
Bir seçmen profili var.
Tabii bir seçmen profilimiz var. Benim en büyük avantajım da bu. Zaten bakacağız. Bir değişim istiyor. Toplumsal olarak mevcut partilerin birbirinden farkının olmadığını, birbirlerinin tabiri caizse ekmeğine yağ sürdüğünü hep beraber görüyoruz, şahit oluyoruz. Birbirlerini güçlendirmekten başka bir şey yapmıyorlar. Dolayısıyla vatandaşlarımız bunu görüyor, alternatif arıyor. Bu alternatifin de Yeniden Refah Partisi olduğunu çok iyi biliyor, görüyorlar, okuyorlar. Bazı endişeleri var. O endişelere de kapılmasınlar. Biz bütün toplumumuzun tüm hassasiyetlerine vakıfız. Hepsini koruyoruz. Hepsinin bilincindeyiz. Dolayısıyla tedirgin olacak bir şey yok. Bizi yakinen takip etsinler. Bizi didik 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 incelesinler ve kararlarını ona göre versinler. Toplumumuz müreffeh bir hayata, refaha, ekonomiye kavuşturmak istiyoruz. Biz de aynı Aysun Hanım gibi gönüllüyüz. Bu işler gönüllülük esasına göre yapılır. Para kazanmak için, rant elde etmek için değil Aydın Bey.
Efendim çok teşekkür ederim.